Bu iş olmaz.
Vekiller de var biliyorsunuz değil mi? Saadet Partisi'nden iki vekil orada, Gelecek Partisi'nden bir vekil orada, yine Hüdapar'ın bir milletvekili orada. Dört tane milletvekili, onlar sanıyorum ki ikincil filodalar. Arkadan gelen bir öncü filo var, bir de arkadan gelen, onların daha bu e, kritik sulara girmesine vakit var gibi görünüyor. Bugün yarın herhangi bir müdahaleyle karşılaşacaklarını düşünmüyorlar. E, ama e, meclisten de e, oraya katılan vekiller oldu. Onu da ifade edeyim.
Bak, elbette, elbette ki.
E,
Yani mesela o insanları saygıyla, hürmetle selamlayan e, A K P yetkilileri e, aslında dünyanın Türkiye'yi saygıyla selamlaması noktasında olmalar, olmalıydılar. Dünya Türkiye'yi saygıyla selamlamalıydı Filistin mücadelesinde. Bakın, Filistin Müslüman, Filistin'de yaşayanların çoğunluğunu Müslüman olduğu için değil sadece, İnsan oldukları için Türkiye onların yanında yer almalıydı. Bize yakışan budur. Yarın bir gün Hristiyana, yarın bir gün Yahudi'ye ya da Hindu'ya, Budist'e benzer şeyler yapılırsa Türkiye yine onların yanında yer almalıdır. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını temsil eden bu hükümet bize yakışır bir tutum sergilemeliydi. Bunu yapmak yerine Trump'la görüşebilmek için, bakın Trump'ın e, Dışişleri Bakanı diyor ki insanlar, liderler bize adeta yalvarıyorlar. Bunu ne zaman söylüyor? Bir cümle öncesinde diyor ki Recep Tayyip Erdoğan Beyaz Saray'a gelmek istiyor. Liderler adeta bizimle görüşmek için yalvarıyorlar diyor. Ben yine sizin ekranlarınızdan şunu söyledim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, milletimiz sadece ve de sadece Filistin için liderlerinin yalvarmasını bir noktaya kadar, bir noktaya kadar kabul edebilirler dedim. Eğer oradan Filistin'le ilgili bu yirmi bir maddelik saçma sapan bir şey yerine, bir metin yerine doğru düzgün kardeşim derhal buradan çıkıyorsunuz ve yapılan zulmün hesabını veriyorsunuz noktasında bir eğer kararname yahut da bir metin çıksaydı o zaman işte helal olsun derdik. Ama ne oldu?
peki.
Bakın demin sizin de söylediğiniz gibi İsrail'in e, Filistin'de yaptığı hiçbir şeyi, Gazze'de yaptığı hiçbir şeyin hesabını vermeyecek bir. İki, Hamas tamamen etkisiz hale getiriliyor. Üç, Filistin teslim alınıyor. Bakın Alev Hanım, bu anlaşmanın benim yorumum, bu anlaşmanın bize anlattığı şey şudur.
Yeter artık, insanlar ölmesin. Zaten yeterince Filistinli öldü. Diz çöksün Filistin ve biz burada artık silahlarla değil, diplomatik ve ticari olarak Filistin'i işgal edelim. Yani bu işgalin ikinci aşamasıdır bu metin. Dikkatinizi çekerim. İkinci aşamasıdır bu anlaşma metni. Bu anlaşma metnini elbette ki daha olgun bir şekilde tartışmak lazım. Hemen reddedelim demiyorum. Barış olmazsa olmazdır. Barış şarttır ama bu koşullar Filistin'e barışı getirmiyor. Silahlı mücadeleyi diplomatik, siyasi ve ticari bir işgale götürüyor. Buradan da uyanık olması lazım.